Kent Konseyi Kadın Meclisi Sanat ve El Sanatları Grubu tarafından her ay düzenlenen Sanat Sokağı on bir ve on üç Ekimleri tarihleri arasında Millet Bahçesi'nde kapılarını açıyor.
Düzce Kent Konseyi Kadın Meclisi Sanat ve El Sanatları Grubu tarafından her ayın ilk hafta sonu açılan Geleneksel Sanat Sokağı on bir, on iki, on üç Ekim tarihleri arasında Millet Bahçesi'nde açılışı gerçekleştirilecek. Bu ay yapılacak açılış törenine Düzce Spor Yönetimi ve futbolcuları da katılacak. Evde üreten kadınlara pazar sunma amacıyla kurulan Sanat Sokağı Düzceli vatandaşlarla buluşacak.
Hadi görüşmek üzere. Merhabalar, hayırlı işler, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Cihan Bey yeni Kent Konseyi Başkanı biliyorsunuz zaten. Belediye Başkan.